Oyuna para yatırma <laughs> konusundaki düşünceleri nedir? E, işte Battle Pass'ler, şunlar bunlar, artık oyunlar her türlü sizden parayı alıyorlar. Ya abi, çok sevdiğiniz oyunsa ara sıra bence para yatırmada sorun yok. Esas sorun şurada başlıyor. Birçok insan inanılmaz ölçüde bağımlı oluyorlar ve para inanılmaz paralar akıtıyorlar. Ve tabii ki işte paranın her zaman fırsat maliyeti var. Oraya yatırdığın para aslında senin kaybettiğin, diyelim sen bir oyuna 20.000 TL yatırdın. 20.000 TL yatırdığında sadece 20.000 TL'n gitmiş olmuyor. Potansiyel olarak sen onu bir yatırım yapsaydın bir yıl, 10 yıl içerisinde belki o senin için 200.000 TL olacaktı şu anın parasıyla. Belki o zamanın parasıyla aynı enflasyonda katacak olursak belki 500, 600, 700 bin TL olacaktı. Kim bilir. Ve sen o paradan da vazgeçmiş oldun. Dolayısıyla evet, oyuna tabii ki sevdiğiniz bir oyunsa ara sıra para yatırın abi, ne olacak hani o sevdiğiniz oyun, hem oyunu desteklemiş olursunuz falan ama düzenli olarak büyük ölçülerde para atıyorsanız sorgulayın derim. E, para harcama politikalarınızı kendi içinizde.